Türkiye'nin Afrika hamlesinde yepyeni bir sayfa açıldı. Bugün 10 Aralık 2025'te yayınlanan ve pek çok kişinin gözünden kaçan ama aslında çok şey anlatan bir yönetmeliği masaya yatırıyoruz.
Şimdi resmi gazetede yayınlanan bu kararla yeni bir araştırma merkezi kuruluyor. İlk bakışta sıradan bir idari karar gibi durabilir, değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. Bu merkezin kuruluş amacı bize Türkiye'nin Afrika'ya yönelik, hani derler ya 10 yıllara yayılan büyük planı hakkında çok önemli ipuçları veriyor.
Peki tam olarak nedir bu yeni yapı? Adı Afrika Araştırma ve Uygulama Merkezi. Ama bakın, kilit nokta nerede kurulduğu, herhangi bir üniversiteye değil, doğrudan Milli Savunma Üniversitesi'ne bağlı olarak kuruluyor. İşte bu detay her şeyi değiştiriyor.
Yani sakın bunu sıradan bir akademik bölüm gibi düşünmeyin. Çok daha fazlası var burada. Türkiye'nin Afrika politikasını A'dan Z'ye şekillendirecek bütün o uzmanlığın, bilginin toplandığı resmi bir kurumdan söz ediyoruz. Hatta o kadar temel bir kurum ki meşruiyetini doğrudan Milli Savunma Üniversitesi'ni kuran kanunun kendisinden alıyor. Yani temel çok sağlam.
Peki, tamam. Kuruldu, anladık. Ama en önemli soru şu. Bu merkez tam olarak ne işe yarayacak? Yönetmelik bu konuda hiç lafı dolandırmıyor, iki tane çok net ana hedef ortaya koyuyor.
Yani merkezin varoluş amacı aslında iki ayaklı bir stratejiye dayanıyor. Birincisi, Afrika kıtasını gerçekten ama gerçekten derinlemesine anlamak. İkincisi ise bu anlayışı alıp sahada somut adımlara dönüştürecek o kilit insanları, yani uzmanları yetiştirmek.
Bakın, ilk hedef şu: kıtayı A'dan Z'ye çözmek. Güvenlikten tutun ekonomiye, sosyal dinamiklerden siyasete, her alanda derinlemesine analizler yapmak. İkinci ve en az ilki kadar önemli hedefse işte bu analizleri alıp hayata geçirecek o yeni nesil uzmanları, yani sahadaki beyin takımını yetiştirmek. Zaten biri olmadan diğerinin pek bir anlamı kalmıyor, değil mi?
Ve yönetmelikteki şu ifade vizyonun ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor. Amaç sadece Türkiye için bir kaynak üretmek değil, hayır. Amaç Afrika dendiğinde bütün dünyanın dönüp baktığı, referans aldığı, analizleriyle küresel çapta ses getiren bir merkez haline gelmek. İddia bu kadar büyük.
Peki, bu kadar iddialı hedefler var ama bunlara nasıl ulaşılacak? İşte yönetmelik burada bize bir yol haritası çiziyor ve her şeyin üç ana faaliyet alanı etrafında şekilleneceğini söylüyor.
Şöyle düşünelim, bu merkezin ayakta durmasını sağlayan üç tane devasa sütun var. Birinci sütun, sürekli bilgi üreten araştırma ve analiz. İkinci sütun, bu bilgiyi alıp işleyecek, sahaya taşıyacak insanları yetiştiren eğitim. Ve üçüncü sütun, bu birikmiş gücü somut adımlara dönüştüren stratejik işbirlikleri.
Şimdi ilk sütuna, yani araştırmaya bakalım. Burası adeta bir bilgi fabrikası gibi çalışacak. Görevine sürekli olarak açık kaynaklardan veri toplamak, özgün araştırmalar yapmak ve en önemlisi Türkiye'nin devlet politikasını şekillendirecek, yön verecek analizler yayınlamak. Yani devletin Afrika pusulası olacak bir nevi.
Gelelim ikinci sütuna, eğitim. Burayı da elit bir eğitim akademisi olarak düşünebiliriz. Kimler için? En tepedeki generallerden, Afrika'da ilk görevine hazırlanan genç bir ataşeye kadar. O coğrafyayla ilgili görevi olan herkesin yolu bir şekilde buradan geçecek. Burası onların hazırlık kampı olacak.
Ve son olarak üçüncü sütun, işbirliği ve diplomasi. Bakın, bu merkez sadece kendi içine kapalı bir yapı olmayacak. Tam tersine. Bir yandan dünyadaki benzer düşünce kuruluşlarıyla, merkezlerle köprüler kuracak, diğer yandan da, ki bu çok kritik, Türkiye'de eğitim gören Afrikalı askeri personelle doğrudan temas kurarak bir güven ve işbirliği ağı inşa edecek.
Peki bu kadar büyük ve iddialı bir yapının başında kim olacak? Kim yönetecek? Yönetmelik bu konuda hiç topu taca atmıyor, kafa karışıklığına yer vermeyecek şekilde çok net, üç kademeli bir yönetim şeması ortaya koyuyor.
Bu hiyerarşinin en tepesinde bir müdür var. Bu kişi merkezin hem beyni, yani operasyonları yöneten kişi, hem de dışarıya dönük yüzü olacak. Ama tabii ki tek başına değil. Müdürün başkanlık ettiği ve stratejik rotayı çizen iki tane de çok önemli kurul var.
İşte burada görev dağılımı çok ilginç. Yönetim kurulu işin makine dairesi gibi. Stratejiyi belirliyor, bağlayıcı kararları alıyor. Yani gemiyi yürüten ekip bu. Danışma kuruluysa daha çok bir pusula gibi. Dışarıdan, yani akademiden, askeriyeden, kamu sektöründen uzmanları bir araya getirip merkeze yol gösteriyor, tavsiyelerde bulunuyor.
Şimdiye kadar merkezin ne olduğunu, neden kurulduğunu, nasıl çalışacağını ve kimin yöneteceğini gördük. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde bizi en temel, en önemli soruya getiriyor. Peki, bütün bunlar bizim için neden önemli? Bu merkezin kurulması ne anlama geliyor?
İşte bütün meselenin özeti aslında bu. Bu merkezin kurulmasıyla birlikte Türkiye'nin Afrika'ya olan ilgisi artık dönemsel, gelip geçici politikalardan ibaret olmaktan çıkıyor. Bunun yerine kökleri sağlam, kurumsallaşmış, kalıcı bir devlet stratejisine dönüşüyor. Buradaki asıl amaç sadece bugünü kurtarmak değil, 10 yıllar sonrasını bile planlayabilecek stratejik bir aklı, bir hafızayı inşa etmek.
Özetle, Türkiye, Afrika politikasında kullanmak üzere kendine çok güçlü, çok yeni bir enstrüman, bir araç yaratmış oldu. Şimdi asıl merak konusu şu. Bu merkezden çıkacak o bilgi birikimi, o yetişmiş uzmanlar ve kurulacak diplomatik bağlar, bütün bunlar hem Afrika'nın hem de Türkiye'nin kıtadaki geleceğini önümüzdeki yıllarda, 10 yıllarda nasıl şekillendirecek? İşte bunu hep birlikte zamanla göreceğiz.